Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doğu Türkistan serimize devam ediyoruz. Geçen bölüm Sovyet, Sovyetler Birliği ile birleşmiştik. Ve şu an dünyanın çok büyük bir bölümüne hükmediyoruz sizin de gördüğünüz üzere. Yani şu hükmettiğimiz alana bakar mısınız arkadaşlar? Ve rengimizi değiştirelim bence. Hayır, semidine git. Renk nasıl değişiyor? Heh. Hayır, rengimiz değişmedi. Neyse böyle olsun. Geçen bölüm Rusya'nın bayağı bir ordusu varmış, şöyle on iki bin kişilik falan. Yani devasa yok lan, ne on iki bin? altmış bin falan bir ordusu varmış. Ve şu an daha burada otuz bin ordu, ordumuz var. Ve daha da gelen ordu, ordular var. Eyalet istikrarları tamamen bizim. Tamam, sen kimle savaştasın? Hayır. Ve geçen bölüm bu bize savaş ilan etmişti. Sizce biz bunu unuttuk mu? Hayır. Kaç yıllık bir barış anlaşması var? on tur. Biz de o sıra ne yapabiliriz? Estonya'yı yiyebiliriz. Bu bölüm Hollanda Oyun Adalarına savaş ilan edebiliriz. Edebiliriz de zaten onlara saldıracağız bu bölüm arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videoyu. Yok kardeşim, bir saniye askeri erişim verelim ki. Hirohito'ya da kardeşim diye ne bileyim yani. Buradan bize on iki bin altı yüz kırk bir ekonomi gelecek. Bunlarla da aramızı geliştirelim mi? Adamlar güçlü. Evet, saldırılarımıza geçelim. Ve hepsi de başarılı oldu arkadaşlar. Evet. Adayı da alalım.
dört bin altı yüz kişilik bir ordu kaybı vermiştik. Onlar ise üç bin dokuz yüz kişilik. Yani bu bizim adımıza güzel olmadı. Biraz yatırım da yapabiliriz aslında. Şimdi turlar biraz yavaş geçiyor da ondan yatırım falan yapmıyoruz da. Moskova. Oho. Yeni başkenti Moskova mı yapsak acaba? üç toprağı. Ekonomi de çok geride kalmışsın arkadaşlar Fransa'ya göre. Ben bir de kendim oynuyorum arkadaşlar, öyle seri yapmıyorum. Telefondan oynuyorum öyle. İstanbul'a bir yatırımlar yaptım. bir milyon falan geçti ekonomisi. Tek başına. Yani devasa bir şey oldu İstanbul. Evet. Birleşik Krallıklarımızı geliştirelim. Bunlar da güçlü. Bunlarla savaşmak istemeyiz şu an. Bizim başka hedeflerimiz var. Böyle yatırımlarla yapmıyor ki arkadaşlar ekonomiler. Hemen. Teknoloji yapabiliriz. Biz teknolojide kaçız? Abi bizde teknoloji yok ki. yetmiş bir olduk. Allah'tan çabuk gelişiyor arkadaşlar teknolojimiz. Topraklarımız büyük. Yüz ölçümümüz büyük. Bir de yatırımlara fazla para gidiyor. kırk bin lira gidiyor yani teknolojiye. Bir zahmet gelişsin. Evet, bu teknoloji puanlarını şöyle dağıtalım. Şu an komünizmle mi şi-, şiir oluyoruz? Hükümet biçimi.
Paramız yok, o yüzden yapamıyoruz. Demokrasi yap. Evet, Sovyet'i fethettik arkadaşlar. Artık bu hayale çok yakınız arkadaşlar. Artık Çin'in tek hakimi biziz neredeyse. Şu an Japonya ultimatum göndersem kabul edecek. Mecbur çünkü. Adamdan güçlüyüz. yüz on iki bin falan bir ekonomisi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz topraktan ekonomisi var. sekiz tane sınırımız var daha doğrusu, yanlış söyledik. Buralara gelecek ordularla şey, yap, şey yaparız buralarda. Ordu kaydırırız. Adam bir de bizden dost medeniyet olmuş ya, kıyamam. Bu hayatta kimseye güvenmeyeceksin. Şimdi korktu bizden, dost medeniyet oldu. Yarın bir gün sırtımızdan vurursa. Sonra gönder dört bin kişilik bir ordu. Ha, biz buradaki asimilasyonlar yapma. Bunlar başlat, biz nasıl unuttuk ya bunları? Evet. Bir daha isyan çıkarsa onlar gayrı oraları, oraları savunsun yani. Biz ne yapak? Sen bir de git. Heh. Sen nüfus yatırımları yap bebeğim.
Gel. yüz on üç bin ekonomili beş yüz elli yedi yüz on üç bin beş yüz elli yedi ekonomili Hollanda Doğu Hint adalarına altı Eylül bin dokuz yüz altmış beş yılında yaklaşık olarak seksen bir bin sekiz yüz yirmi dört kişilik orduyla girişimizi yapıyoruz. Bu topraklar bunların değil miymiş? Fransa. Bize bu toprakların hepsini vermesi gerek. Şu an biz dünyanın en prestijli ülkesiyiz mi? Bilmiyorum, öyle öyleyiz diyor. Evet. Zaten bu Çin topraklarını alayım. Direkt bunlarla barış yapacağım. Ondan sonra Japonya'ya gireceğiz. Bir turda gelen diplomasi puanı elli, elli üç falan. Yani düşünün O P'liği. Evrenin, sadece evrenin değil ya. Dünyanın en güçlü ülkesiyiz. Şimdi bundan kendi topraklarını da çarpma atarız da. Çok sıkıntılılar arkadaşlar. Yani çok karışık toprakları. Belki bu final bölüm de olabilir, bilmiyorum. Şimdi mallar yatırımını durduralım. Japonya'ya savaş ilan edeceğim.
Gel istihdam edilebilir nüfusa. Ta oradan ordu basıp da buraya mı getireyim şimdi? Burada da güzel nüfus toprakları var diyeceğim de neresi güzel? Yani buradaki toprakların çok ekonomisi yok arkadaşlar nedense. Ekonomi ekonomisi de yok, şiisi de yok. Nüfusu. Şimdi bunları boş ver de eyalet istikrarlarını yapalım. Şimdi biz burada savaşa gireceğiz. Eğer düşman bizi iterse Belçika benimle savaşmak istemezsin. Ben sana toprak mı vereceğim? Evet arkadaşlar. Barışımızı kabul etti zaten, etmesine göre hadi. Bu orduların hepsini şurada toplayalım. Topla. Bayağı bir ordu basmışsın. Bu gol, bunu bilirsiniz arkadaşlar, bu golü. Bu Türklerin ilk yerleşim yerlerinin biri olarak geçer. seksen altı bin kişilik bir ordumuz var. Çok da yokmuş.
Evet. Ordu gelsin buraya hadi. Daha Rusya'nın buralarda, ha, bunları biz basmıştık. Hayır. Tamam. Topraklar tamam. Bizim ordumuzun bulunduğu. Şimdi bizim kaç tane sınırımız var? Bir. Hatta burada ordu bassak diyeceğim de yetmez ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane sınırımız var. Bizim yetmiş bir bin tane ordumuz var. Yani bunlar bizi en çok Kore'de zorlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi oraya beş bin ordu gitsin. Buraya çok ordu göndermesek de bir şey olmaz yani. Çünkü oradan her iki topraktan biz saldıracağımız için çok bir sıkıntı yok. Evet. Bu bölümde Çin topraklarının hepsini elimize geçirirsek final olur arkadaşlar. Orada da Kore'ye gönderelim. Evet. Hem Çin'in hem Rusya'nın hakimiyiz. Ve daha nice toprakların. Ay, nasıl duruyordu lan? Oyun attı.